Selam kızlar. Ben spora gidiyorum ve sizi de götürüyorum. Şimdi öncelikle spora ne götürdüğümü gösteriyorum. Bu arada göstermeden önce ben spor konusunda yeniyim. Yani ilk defa gidiyorum. İlk defa yeni yazıldım yani. Bundan önce hiçbir spor geçmişim yok. O yüzden çok hazırlıksızım. Benim gibi olan var mı aranızda? Şöyle. Şöyle bir şort. Yani ikinci gidişime bunu giymiştim. Yine bunu giyeceğim. Dediğim gibi hazırlıksızım. Şöyle bir spor sütyenim vardı evden. Yine hiçbir şey almadım. Şöyle. Ve tabii ki olmazsa olmaz ayakkabı. Bunlar rahat rahatıma geliyor diye böyle giyiyorum şu anlık. Onun dışında tabii ki spora deodorant ve portakal yağımı da götürüyorum. Derse ilk gittiğimde kendimi çok garip hissetmiştim. Kaç kişiydik? Üç kişiydik. Ee, ilk dersimde total body olması lazım. Ben pilatese geç kalmıştım. Total body'ye yetişmiştim. Ee, şöyle oldu. Şimdi aslında hareketler kolay. Yani hocada görünce kolay geliyordu. Ama kendim yapmaya gelince zorlandığımı fark ettim. Yani tabii ki zorlayacak ama misal bu ne var bu harekette dediğim şeyleri yapamıyordum. İlk gün yani. Sonrasında benim boynum çok ince. Dersin sonlarına doğru boynum tutuldu. Gerçekten şöyle yapamadım. Çünkü pilatese gitmediğim için esneyememiştim. Ve gerçekten boynum bayağı kötü olmuştu. Ayaklarım zangır zangır titriyordu falan. O an dedim ki kendim için çok iyi bir şey yaptım. Ve bu da benim bir tavsiyemdir. Kesinlikle spora yazılın. Yani benim yaşım yirmi üç. En azından yirmi yaşı on sekiz yaşında falan yazılması gerektiğini düşünüyorum. Esnemek çok güzel bir şey. Yani vücudunu anlamak güzel bir şey. O yüzden benim tavsiyemdir. Kesinlikle gitmelisiniz. Şu an dördüncü dersim. Ee, yine Total Body. Total Body'ye gidiyorum. Ee, gerçekten dersleri severek gidiyorum. Bir de hocanız iyiyse ve hareketleri yanlış yaptığınıza kızmıyorsa bu artı bir. Yani oraya koşa koşa gidersiniz. Sonraki süreçlerde şunu düşünüyorum. Yani biraz daha spor hayatına alıştıktan sonra bir yedi sekiz ay sonrasında başka bir fitness salonuna gidip ek olarak fitness yapmak. Yani çünkü şu an pilates yapıyorum. Fitness'a adım atmak istiyorum. Bunların hepsi yavaş yavaş olacak şeyler.